Arkadaşım ellerimle tablo yapıyorum. Hadi gelin bana eşlik edin. İlk adım çok kaliteli bir resim baskısına ihtiyacımız var. Işıl ışıl olmalı, öyle söyleyeyim. Hemen atölyeye gidip kağıtları tek tek kesmeye başlıyoruz. Bu tabloda bana Esra destek oluyor. Bu sanatın adı kağıt rölyef. Kağıtları keserek derinlik veriyoruz. Her modele göre adet ve kesim yerleri değişiyor. Bu resimde atın ayakları ve arka plan çok önemli mesela. İlk kat bitince kağıdın arka tarafına karton parçaları yapıştırıp silikon sıkıyoruz ve dikkatlice ana zemin üstüne yapıştırıyoruz. Masaj yaparak hafif hafif yapışmasını sağladıktan sonra her kat dikkatlice perspektif kuralı gelince yapıştırmaya devam ediyoruz. Ham hali böyle görünüyor ama daha çok işi var. Arada boşluklar olursa silikon sıkmaya devam edip biraz kuruması için zaman vermek çok önemli. Figür öne çıkana kadar hep bir gerideki parçayı atarak resmi derinleştirmeye devam ediyorum. Bir günde buraya kadar geldik. Ertesi gün zemin montajı ve doğallık katsın diye taşlar ekliyorum. Bu aşamayı çok seviyorum. Resme uygun süslemeler ve yaratıcılık çok önemli. Doğal yosunlar eklenerek ağaçlara gerçeklik katıyorum. Bu çok yakışıyor. Renk renk sizin yaratıcılığınıza kalmış aslında. Bazen birkaç kişi bir tabloyu yapmak için çok daha güzel oluyor. Başkasından fikir almak harika. Gerçeklik hissi ve resimdeki netlik bazen boya ile de verebiliyorum. Mesela gözlere bir nokta boya koyunca sanki gerçek gibi oluyor. Sanki bana bakıyorlar gibi. Oh, bugün de bitirdik valla. Bir gün kuruyan tabloyu temizleme vakti geldi. Yapışmayan taş ve yosun parçalarını temizliyorum. Kalan parçaları da bir sonraki tabloda kullanabilirim. Atmıyorum. Son dokunuşları da yaptıktan sonra Kübra ile vernik sıkıyorum. Bu tabloyu sabitliyor, parlaklık veriyor açıkçası. Asla atlamamak lazım. Şöyle logomuzu da yapıştıralım. Oh mis valla. Son görüntüsü de böyle. Acayip dekoratif oluyor. Nerede nasıl kullanırsan kullanılsın eşi benzeri olmayan bir çalışma aslında. Ama daha bitmedi. En önemli adıma geliyoruz. Çerçeveciye gidiyorum. Kasalı çerçeve oluyor bu modelleri. 4 örnek seçtim. Sizce hangisi uygun? Önerinizi aşağı yazın. En azından bir sonraki çalışmada fikrimiz olsun. Sayfama göz atın. Belki ilginizi çeken bir şeyler de olabilir bu arada. Acayip mutluyum. Haftalarca emek verip bir eser ortaya koymak dünyanın en güzel duygusu. Bir de bunu yıllarca evinde asacak, bakacak, yaşanan anıları düşündükçe mutlu oluyor insan. Sağlamca paket yapıp artık yollama vakti geldi. Vedalaşmak çok zor oluyor. Ama kargo çok pahalıydı. Bir de atıp tutacaklar, kırılır falan çünkü önü cam. Ben de otogardan otobüsle yolladım. Böyle daha güvenliydi. Yeni bir tablo hikayesinde görüşmek üzere. Güzel günlerde kullanılsın.